Ve Mehmet Uçum, Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı, Meclis Genel Kurulu'nda bu konuyu Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca'nın Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay hakkında vermiş olduğu kararın hüküm kısmını okutmasını değerlendirdi. Meclisin hukukuna ve anayasaya karşı korsan gösteri yapıyorlar dedi. A Y M kararı okunarak milletvekili ihya edilemez, milletvekilliği iade edilemez diyor.
Seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkını.
Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararının mecliste okutulmasını değerlendirdi. Meclisin hukukuna ve anayasaya karşı korsan gösteri yapıyorlar dedi.
Türkiye'yi küresel emperyalizmin odak gücü olan ülkelere şikayet ediyorlar, mandacı siyaset konusunda arsızlıkta sınır tanımıyorlar. Şimdi de hukuku katletmeye çalışıyorlar. Meclisin hukukuna ve anayasaya karşı korsan gösteri yapıyorlar. Bizim sistemimizde ve anayasada kesinleşmiş mahkumiyet kararının okunmasıyla milletvekilliğinin düşme usulü var. Tersi yok. Yani Anayasa Mahkemesi kararı okunarak milletvekilliği ihya edilemez, milletvekilliği iade edilemez. Böyle bir hüküm yok, böyle bir kural yok, böyle bir usul yok. Kaldı ki okunan karar da karar verilmediğine yer olmadığı kararıdır. Yani ortada bir karar da yok. Hukuku katletmeye çalışanlara devlet ve millet asla geçit vermez. İki kez gazi olmuş meclisimiz bu oyunlara gelmez.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili Mehmet Uçum, hukukun katliamına devlet de millet de seyirci kalmaz başlıklı bir yazı kaleme aldı. Yargıyı hedef göstererek ajan provokatörlük yapanları devlet affetmez. Önce kaydeder, sonra gereğini yapar dedi.
Kesinleşmiş mahkumiyetle milletvekilliği düşen bir kişinin milletvekilliği ancak kesin kararın yargılamanın iadesiyle ortadan kaldırılması ve bu durumun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bildirilmesiyle olur. Bunu da sadece karar veren mahkeme yapabilir. Ortada böyle bir durum var mı? O da yok. Şu ya da bu şekilde Türkiye'den yana görünüp idareyi ve yargıyı hedef göstererek ajan provokatörlük yapanları da devlet affetmez. Önce kaydeder, sonra gereğini yapar.